Paris Saint-Germain.
Arkadaşlar, PES videosu istediniz. Çekiyorum. Paris'le yapıyorum maçımı. Bakıyorum ben de. Kimi yapıyoruz? İnşallah yeneriz. Bu tarz videoları istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ben 3 atmak istiyorum. 3 tane gol atmak istiyorum. Ben 3 tane atacağım, onu yeneceğim. Ama inşallah.
Lionel Messi.
Arkadaşlar gol yedik ya.
Lionel Messi.
Hayır, inşallah yenilmeyiz. Bir tane gol atacağım şimdi. Hadi. Veriyorum. Hadi bir gol gelsin be. Hadi gidiyoruz da biraz yavaş yavaş. Yemeyelim, hayır. Yes. Atamadı, atamadı, atamadı. Pasımı verdim. Bir daha kaleciye verdim. Geliyor. Lionel Messi pasını verdi. Değil, değil, değil. Hayır. Atıyorduk bir arkadaşlar. Bir daha atıyorduk. İki tane üst üste atak yaptık ama atamadık. Hayır. Yes be. Kaleci geldi. Attım yakına. Pasımı verdim. Bir daha pasımı veriyorum.
İyi paslaşmaları oldu da.
There will be 1 minute added time.
İkinci yarıya giriyoruz. Bir dakika artı. Ve bitti ikinci yarı. Birinci yarı. Biz başladık. Haydi gole gidiyoruz. Gitmeyin. Vurdu. Direkt. Hayır. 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 Çok iyi vurdu be. Ortaya açtım. Kafa golü gelir mi? Gelmedi. Pasını attım. Bir daha Lionel Messi. Geri çektim. Dalga geçeceğim şimdi. Gidiyorum. Ve gol. Gol, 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 gol. Attık Lionel Messi. Pepsi. Messi.
The goal scorer for Barcelona after 56.
Geri çekti. Orada da atabilirdi ama atmadı. Geri çekip yine ileri gitti. Vurdu, gol oldu. Ve başlıyoruz karşı takım Paris. Kaptık, hadi pasını ver. Nereye atıyorum ya? Gidiyorum. Hadi. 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 Yine atamadım. Ben Gareth Bale'le gol atmaya çalışıyorum. Bir tane atıyor zaten, atamadı ama. Lionel Messi bir tane attı. Gareth Bale, Gareth Bale. Gareth Bale vurdu. Gol! Gol, gol, gol. Gol! O gol ne? O gol ne? Ta nerelerden attı. Plase. Plase, Plase, Ponarese.
The goal scorer for Barcelona after 65 minutes is number 8, Gareth Bale.
O gol ne be? Gareth Bale. Gareth Bale. Bombacı, bombacı. Bomba. Bomba şutlarla. 2-1 yeniyorum. Hadi bir gol daha atayım da 3 olsun. Attım ileri öndekine. Pasımı vereceğim şimdi. Verdim. Foden, Foden. Foden kaptırdı Foden.
Pası verdi. Gareth Bale, Gareth Bale, Gareth Bale gidiyor. Pasını attı ama başarısız. Offside. Offside oldu. Başlıyorum. Öne başladım. Gareth Bale'e pasımı verdim. Gareth Bale gidiyor. Gareth Bale, Gareth Bale. Gareth Bale. Gol mü? Değil. Direğin yanından geçti. O da gol olsaydı be. Hadi gidiyoruz. Gareth Bale, Gareth Bale, Gareth Bale. Gidiyor, hadi bir tane daha bomba. Hadi, hadi. Hayır ya. Niye sağ ayak vurdu? Sol ayak vurdu esasında. Bombacı. Hayır. Gareth Bale'ın şutu gibi oldu. Yanından gitti. Direğe geldi. Hadi bir tane daha bomba gelmez mi ya? Hadi be. Lionel Messi. Lionel Messi pasını verdi. Gareth Bale, Gareth Bale, Gareth Bale. Gareth Bale. Bomba şut. Oy! Oy! Gole gel. Oy, bomba şut. Bombacı. Bombacı 3. gol.
The goal scorer for Barcelona after 90 minutes is number 8, Gareth Bale.
8 numaralı oyuncu Gareth Bale. Gareth Bale attı golünü. Ağlamayın lan. O gol ne be kardeşim be. PlayStation adam. Bombacı, bombacı kart, bombacı.
6 added minutes has been indicated.
Çok iyi goldü. İki tane bomba attı gol. Aa, kesin bir tane daha atamayacağız çünkü 4 dakika kaldı. Güzeldi güzeldi. Yes, beğendim. 3 tane istediğim kadar attım. Bu tarz videolar için görüşürüz.